Arkadaşlar kolay gelsin.
Teşekkürler.
Departmanınızla ilgili bir sorum olacak size.
Tabii, buyurun.
E, boya üretiminde Ar Ge aşamasında dikkat ettiğiniz unsurlar nelerdir?
Ar-Ge aşamasında üretilmesi planlanan boyanın Ar-Ge yöntemleri ve teknikleri ile kullanım yeri, kullanım şekli, dayanımı, iklim şartları, estetik unsurları dikkate alınarak geliştirilmesini sağlıyoruz.
Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
E, departmanınızla ilgili bir soru soracağım size.
Tabii buyurun.
E, boya üretiminde kalite kontrol aşamasında uygulanan yöntemler nelerdir?
Tabii kullanım alanına ve türüne göre üretilecek boyaları zorlu ve sistemli testlere tabi tutarak istenen gerekliliklerin sağlanması adına tüm kalite kontrol proseslerinin eksiksiz uygulanmasıdır.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Departmanınızla ilgili bir sorum olacak.
Tabii buyurun.
E, renklendirme aşamasında nasıl bir yöntem izleniyor?
Ee, doğru pigment ya da pigmentlerin seçiminden başlayan ve istenilen renk, parlaklık ve e, görüntüyü yakalayabilmek adına çok hassas yöntemler ve oranlar kullanarak renklendirme aşamalarını gerçekleştiriyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
E, departmanınızla ilgili soru soracağım.
Tabii ki buyurun.
Boya üretim aşamasında nasıl bir yol izleniyor?
Şimdi planlama departmanından gelen üretim partına başlayan ve son dolum aşamasına kadar devam eden sistemli ve planlanmış ciddi bir proses uygulanmaktadır fabrikamızda.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.